İmece usulü bisiklet taşıma.
Orası çok yumuşak Melik. Orası çok yumuşak.
Sen üstte.
Video için. <laughs> Video için.
Buraya çıkamazsın.
Çıktım mesela. Ya benimkini çek.
Ben üstte abi.
Çekiyor, değil mi?
Karşıdan bence şey yap, tut. Ağaca takıldı. Ne hiç bitmeyecek sandım ya.
Yolda mıyız?
İşte bu.
Medeniyette miyiz?
Abi hiç bitmeyecek sandım ya.
Bir daha mümkünse bir araya gelmek. <laughs>
Aynen. Dinamik pedallar olarak grubu feshedelim bence. Artık bu eylemin üstünde grup fes olmayı hak etti.
Abi hadi dönelim ya. Sallaya sallaya gidelim artık.
Buradan sonra abi hayatta dönülmez ya. Bu tarafa gitmemiz lazım.
Bundan sonra merdiveni görmeden dönme yok.
Bu kadar yolu. Aynen, merdiveni görmeden.
Tamam abi ben merdiveni gördüm.
<laughs> Ha. Şurada bir merdiven var.
Ben tükendim ya.
Ha şurası bak, şuraya çıkabiliriz yürüyerek.
Yok abi yok.
Yürüyerek ya.
Yok vallahi az kaldı ya Dündar abi.
Yok ya ben bittim, gerçekten bittim.
Şura şura. Teras. Teras teras.
Yok abi aman terasa bir şey olsun.
Yo, düz gidiyor burası hep.
Daha şöyle mi gidelim diyorsunuz?
He, az bir şey. Merdiven orada hemen.
Şöyle aşağı inelim diye bence.
Merdiven o tarafta hemen. Düz biraz daha gidelim abi ya.
Gidelim ya, buraya kadar geldik bu adam.
İstersen elinde getir.
Neden alalım, bunu yükleyelim, bisiklet bağlayalım. Hayır. Teker çocuklar. Teker çocuk. Melik abi. Allah.
Ne oldu abi?
Hele bir ses geliyor.
Çıkmış mı?
Gevşemiş.
Allah Allah.
Anlatın var ya.
Daha o tarafa mı gidelim diyorsunuz ya?
Ben <laughs> ben de grubu feshetmeyi düşünüyorum zaten.
Şeyler. Grubumuz çalınmıştır diye.
Aynen. Yani bir bahane uydururuz artık. Bir kılıf uydururuz.
Bir memur olduğumdan falan. Ya gitti.
Evet.
Arkadaş yaşlılıktan dolayı devlet yasak koydu arkadaş. Çok sık hastaneye gidiyordu, devlete zarara uğradı.
O kadar da dinamik değilmiş.
Kurucu önderimiz Abdullah.
Evet. Artık dersiniz yani. Kurucu önderimiz öcünü aldı dersiniz yani. Artık direksiyona hakim olamıyorum abi.
Bu zorluğu atlattıktan sonra
Evet.
Kim tutar köklerimi, sarıp besler toprak gibi? Kim verir sana nefes, dalındaki yaprak gibi? Çöle döner yurdum, ziyan olur yarınlarım. Hiç korkun yok mu?
Kim tutar köklerimi sarıp besler toprak gibi? Kim verir sana nefes dalındaki yaprak gibi? Çöle döner yurdum, ziyan olur yarınlarım. Hiç korkun yok mu? Hiç korkun yok mu? Kuş sesiyle uyanırken kıyamet sirenleri. Çöp, atık, beton her yerde, karbon ayak izleri. Sekiz milyar insan virüs gibi yer dünyayı. Dur diyen yok mu? Dur diyen yok mu? Sen uyurken buzdağından bir parça daha koptu. Ağaçlarım kömür oldu, kağıt oldu, kibrit oldu. Nehirlerim zehir oldu, balinalar kıyıya vurdu. Kıyamet koptu, haberin yok mu? Sen uyurken Kaz Dağı'nda bir maden daha kurdu. Gökyüzümde duman oldu, çamur oldu, deli Oldu, kan kustu, yağmur oldu, dev dalgalar kıyıya vurdu, kıyamet koptu, haberin yok mu?
Evet. Evet. Çok iyi. Bu ağaçları belediye tarafından mı kesiliyor? Tarım Orman Bakanlığı. Ne için kestiriyor peki? Hmm. Hmm.
Yarınım bitiyor, hiç korkun yok mu?
Hmm. Bir nevi budama yapıyorlar.
Yarınım gidiyor, dur diyen yok mu?
Hadi kolay gelsin abi.